Gel Mert göbek.
Gel gel. Bravo! Bravo beyler. Cem hangi devam? Yürü! Bravo! Bırak bravo! Mert bravo Mert!
Gel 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 gel.
Dön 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 dön.
Bravo.
Devre beyler.
altmış bir altmış bir görüyor musun? Dominasyonu görüyor musun? Beyler beyler. yedi on beş ne biliyor musun?
Gel böyle var adam.
Ah be! Ah be!
Bravo. Oldu mu? Ulan lan lan. Bravo be! Cem bravo Cem. Devam, devam, devam. Kalma, kalma. İki kişi kalmayın orada.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Arkana bak, arkana bak.
Kafa vuracağım buna ya. Şuna bir tık ya.
Bırak. Sağ boş, sağ boş, devam. Bravo hocam, hiç yorma ya. Bravo hocam.
Gaza getirme bizi Bülent abi. Bir dakika daha hayat değişir. Gel orada kal. Bak bak bırakma. Devam. Arkada arkada. Bravo yürü. Yürü. Devam Cem. Devam Cem.
Oo beyler. Sakin sakin sakin. Sakin.
Yaptırmıyoruz. Devam devam devam.
Ne devam abi ya?
Hayır ona devam demedim. Ah. Yanlış anlama.
Haydi aslan.
Devam. Kapat kapat. Ya. Hadi. Beyler biter.
Bitti beyler.
Bitti.
Aynen abi. Yani böyle başlattı üç tane değişti.